Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okulun üçüncü günü vlog çekiyoruz. Üçüncü gün vlogda e, herkes bugün okula, herkes değil, birkaç arkadaşımız, sınıfımızdaki arkadaşımız bugün okula random bir eşya getiriyor. Biz de bunları videoya alıyoruz.
Okul video çekiyoruz.
Aynen öyle. Şimdi okulumuzu biraz gösterelim isterseniz.
Sayısal.
Görüyorsunuz hepsi mal. Devam ediyoruz. Kızlarımız var. Şöyle şöyle. Arkadaşlar Mina'nın saklama alanı olmuş ve ansızda sıçtık. O videoya gitti. Devam ediyoruz. Burası da sayısal değil mi? Sayısal mı?
Hı hı.
Burası mal.
Gel kır.
Burası da benim ilk sınıfım. Ay yüz bir kasiyerleri var, bir tane göstereceğim. Evet görüyorsunuz. Bir tane yüz bir kasiyeri. Devam <laughs> ediyoruz.
Bir dakika. Yapıyorsun. Hı.
Evet yüz bir kasiyerleri. Bakın şu, şu çok büyük bir yüz bir kasiyeri. Şu var ya, evet. Devam ediyoruz.
İnter.
Şimdi arkadaşlar size birkaç şeyden bahsedeceğim. Bu okula gelirseniz eğer nelerle karşılaşırsınız. Gel temizin ne kadar temiz temiz olduğunu göster. Mis mis. Buraya yani oturup şurada lahmacun ananı çok temizmiş gerçekten.
Tamam tamam çıkalım.
Devam ediyoruz.
Bravis.
Bu şekilde. Tam devam ediyoruz. Burası eşit ağırlık, yani babaların olduğu yer. Şey var.
Hey girl.
Tam uyuyan Mariamski var burada. Mariamski uyusun. Dokunma. Bir tane iPhone on altı kılıf isteyenler Letgo'da satılık arkadaşlar, sahibinden.
Niye çok? Tamam şey var, çok atsana, çok götür.
Evet, bu kızın kanalı varmış, öyle söylüyorlar.
Ne?
Bu çocuk. Bu çocuk çamaşır.
Ha, vlog mu koyacaksın?
Bu çocuk çamaşırhanede çalışıyor.
Ne vlogu ya?
Bu çocuk çamaşırhanede çalışıyor.
Paşa kapının orada kadın dövüyorlar.
Bu, bu çocuk çamaşırhanede gelsin.
Resmi ikiye bölelim ve önce sol tarafın simetrisini alalım.
Gösterme.
Abi bu cennet mi? Arkadaşlar karavan olan kızmış.
Lan çekmeyin onu bacım. Çektiler.
Arkadaşlar gerçek.
Ve geri dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini alalım.
Kim yaptı bunu?
Değil mi? Arkadaki
Ben. Biz de yaparım. Devam ediyoruz.
Biz gidiyoruz.
Biz kendi güzel sınıfımıza gidiyoruz.
Bay bay.
Çina. Devam ediyoruz. Evet. Doğal sesi. Suriyelileri sevmiyoruz ama hepiniz de çocuklarına aşıksınız.
Burada Leyla var işte.
Yürüyen tekvando. Oy.
Müzik dinleyerek dışarı izliyor.
Arkadaşlar şu çocuğu, şu çocuğu çek. Şu çocuğu çek. Efendim canım. Bir saniye.
Burada bir adet Fatma var.
Evet. Kızdım.
Mina çekme. Seni çekmedim. Burada ateş var.
Sonra abi buradayım. Kimin? Benim ha. Çok güzelmiş.
Osuruk kokulu bir tane kulaklık. <laughs> Ne sıcak güller var.
Ah! Random eşya getirdin mi? Hadi random eşya.
O grupta, o on bir E grubunda yok.
Ne grubunda? Ya sen sayısal bir eziksin.
on bir E grubunda. Sensin. Sen eşit ağırlık bir eziksin.
Biz bugün ne yapacaktık biliyor musun? Vlog mu?
Random eşya getirdik.
Gerçekten mi?
Aslında grupta Nesligül vardı. O görseydi sana söylemedim.
Görüyorsun.
Kavgacı geldi. Bir adet, evet.
Bu benim sıramı kapmış.
Bir adet kavgacı.
Evet.
Bir adet yıldırım.
Geç. Evet arkadaşlar başlıyoruz hemen çünkü birazdan zil çalacak.
Kavgacı sinirli.
Videoyu durdurun. Şey buraya çağıracağız. Şey var. Leyla nereye gitti bunlar?
Hira kim?
Ay. Nida Şevval nerede? Ah, arkadaşlar. Random eşya getiriyoruz gel.
Ebrar geldi.
Yine git buradan.
Hı?
Buradan geç. Bir şey alacağım.
Tamam. Ne yapacaksın?
Bugün e, random eşya getirdim. Elime odamda ilk gelen aldım. Burası misiniz?
Hırkan düştü.
Pardon, çok vurdum kanka.
Random. Hadi geç.
Evet, vlog çekiyoruz. Nereye?
Geçin abi şuraya koy.
He, gelin.
Zaten. Ee, arkadaşlar şimdi herkes random eşyasını gösterecek. Bize ağzını su almayı kabul etmiyorlar. Böyle bir şey olamaz.
Tepki vermeyelim.
Öf.
Tepki vermeyelim.
Nasıl? Al.
Mal yüzünüz görünsün anlamında. Tepki vereceksin ya.
Tamam.
Ama bence komik olmayacak bu arada.
Bu ne ki? Ya abi ne getirdi ya? Ya salak.
Ama başka ne getirebilirim?
Nasıl amına koyayım? Tamam.
Ben arama olursa bunu ya ben Kesici arama olursa.
Evet devam et. Alet. Devam et.
Ben devam edeyim mi?
Ne?
Tamam göster.
Evet Ramina.
Görmedin değil mi?
Arkadaşlar korkuyorum. Pervane falan getirdi. Ne? Anlamlı. Oha!
Tornavida. Beni arama zaten.
Bunu kimse getiremezdi. Tamam Şevval devam et.
Bilmiyorum, bende direkt kesici alet var.
Ya Şevval yaklaşma ya.
Ya abi ya. Ya abi az burada sol olsa altımıza sıçar. Güzel bu arada. Bu, bu, bu cisim de ne? Abi gö gözükmüyor. Devam et, devam edin. Ben mi kaldım tek? E, arkadaşlar çok şey bir şey getirdim ben.
Nerede? Niş bir şey mi getirdin?
Evet.
Bu ne? Bu muydu? Sadece bana mı getirdin?
Evet, benimki buydu. Şöyle nadir bir iki yüz. <laughs>
Ya Emre sen ne yapacaksın?
Nehir'le şey var, Leyla var. Biz buradan gösterelim ya.
Evet. Nehir ve Leyla devam ediyor. Biz videoyu bitiriyorum. Bir daha ikinci videoya başlayacağım. Evet arkadaşlar gösterecekler şimdi.
Ben
Çok gerekli bir eşya.
babam gelse benim umarım kaldırmam.
Tenis topu getirdim oynarız diye.
Oo güzel güzel güzel, yararlı yararlı, sevdim.
Yararlı.
Sevdim.
Ya raketi yok. Götürün oynayacaksın.
Oğlum.
Oğlum vücudum kadar raketi var, onu getireyim.
Sen canım. Tamam. Aa! Bu lavabo değil, bu bazuzu. Bu bazuzu.
Kanka getirdiği şeye baksana, random item ne amına koyayım ya. Ya hoca sen.
Evet.
Kanka ben polis sireni getirecektim o gel.
Gösterir misin? Çekmiyorum suratını. Bu yakışıklı güvenlik arkadaşlar aslında. Ama suratını <laughs> göstermiyoruz. Dert değil anlasana. Yetti bunlar bana. Değişmem demiştin. Devam et.
Merve iki yüzümü çek. Boş mermi
Yemin o yemin ediyorum çekmiyorum. Arkadaşlar deniz gözlüğü getirmiş.
Ya ne gelişiyorsun sen, beklen gözüm.
Ya.
Ananı sikim gözüm olmuyor dur. Dur gözüm olmuyor çekme.
Tak. Salak.
Dur. Dur. Ya hocam ben kamerayı aldılar ya.
<laughs>
Al be.
Sana ne edit yapalım? Sigma boy editi yapalım mı? Arkadaşlar bunda random itemi buymuş. Salla.
Kebelek.
Salla.
Onu da ver.
Dur dur ben de çekeceğim.
Çok iyi.
Kardeşim yerli Batman.
Osman random item getirdin mi yanında? Bugün bizim random item günümüzdü.
Let's go.
Bak onlar deniz gözlüğü getirmiş. Gelmedi. Bu da bunun random itemi. Muhammed random item olarak telefonu getirmiş. Bu şekilde Clash Royale'de altı bin üç yüz elli üç kupa.
Aynen.
Bu da kahve bardağı.
Çekil lan önümden. Batman
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Gerçekten mi? Ben anneme söylemeden alırdım. Ee, Nurgül sen ne getirdin şey günümüz için? Ee, random eşya günümüz için.
Ben hiçbir şey getirmedim Ben ne getirdim?
Ee, Mina şey getirdi, tornavida.
Ben de getirdim.
Böyle bız bızlı. Bu da kendisini getirmiş. Sen de böyle kendini getir. Eymen'i getirmiş arkadaşlar. Bu labubu değil, bu bazuzu. Bu bazuzu. Kapibara sevgili. Kapibara sevgili. Sevgili. Kapibara yeşil. Yeşil sılıfat. Evet. Ee, kapibara kaplumbağası taşıyor. Evet. Evet, videomuz bu kadardı. Herkes bay bay yapsın. Herkes bay bay yapsın. Kimse bay bay yapmıyor. Bay bay yapın.
Evet.
Hepinizi fuck you.